Evet arkadaşlar, iyi günler. Bugün size ROWCOUNT_BIG fonksiyonunu kullanacağım. Yani ROWCOUNT_BIG fonksiyonu nedir, ne işe yarar? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Etkilenen satır sayısını gösterir. Şimdi önce şöyle göstereyim size. Select yıldız from row, pardon, select ROWCOUNT_BIG yapıp sadece bunu çalıştıralım. Yani belki sadece bir olarak gözüküyor. Şimdi bir de bir tablo açalım. Select yıldız from production product tablosunu açalım. Şimdi bakın, sadece bu tabloyu, sadece bu komutu çalıştırıyorum. 504 tane satır çıkıyor karşıma. Yani şimdi sadece bunu çalıştırıyorum. 1. Birlikte çalıştırıyorum. 504 tane etkilenmiş satır çıkıyor. Yani gördüğünüz gibi direkt etkilenen satır sayısını bize gösteriyor. 504 tane. 504 adet. Yani update işlemlerinde işinize yarayabilir. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. İyi çalışmalar arkadaşlar.